Koleksiyoncu kesinlikle bizimle oynadı. Oyuna geldiğimize inanamıyorum. Sıkı tutunun. Bu azı dişlerini kazmamız gerekiyor. Aman tanrım, bu şey dişlerini neyle fırçalıyor?
Fren! Fren!
Ne?
Bu bizi sindiriyor.
Teknik destek gerekiyor.
Roketi aradınız. Çağrınıza cevap vermek ilgimi çekmiyor. Üzerinde çalışıyorum Quill. Öf. Mesaj bırakın işte. Ya da bırakmayın. Umurumda bile değil.
Tamam, evet. Roket olsa ne yapardı?
Kesinlikle çılgınca bir şey yapardı. Eğer bunun bir ağzı varsa o zaman çıkış deliği de vardır. Hey! Haklıymışım.
Sen de delisin.
Aha, çocuklar, az önce uzay canavarının arkasından çıktık. Aa, Roket buna kesinlikle bayılmaz mıydı?
Adım Groot.
Daha fazla Galaksinin Koruyucuları Disney X D'de.